Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kahramanmaraş'tan çıktık, Hatay'a geldik. Bakalım deprem Hatay'ı nasıl, ne kadar etkilemiş ve on bir ay sonraki son durumu nedir Hatay'ın? Şöyle çevremize bir baktığımızda yolda gelirken de gördüklerimiz bizleri şoka uğrattı aslında. Biz Kahramanmaraşlıyız. Depremin merkez üssünde depremi en acı şekilde yaşadık. Hatay'a gelip baktığımızda şu anda Kahramanmaraş'ta evet yıkımlar çok büyük oldu ama daha büyük olmuş gibime geldi bur- burada bunları görünce. Çünkü biz toparlanmışız dedim. Şöyle kameraman arkadaşım göstersin. Gazeteci bir ekiple geldik. Toplulukla geldik. Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti ile birlikte geldik. Ee, Hatay'da hala neredeyse enkazların taşı toprağı duruyor. Evet, bizim şehrimizde bazı bölgelerde de duruyor Kahramanmaraş'ta. Karşılaştırmak, şöyle yapmak, böyle yapmak amacım değil asla. Ancak o günleri tekrardan yaşadım. Şehrimin sokaklarında gezerken e, her saniye zaten yaşıyoruz, biliyorum. Siz de yaşıyorsunuz. Burası daha acı yaşamış gibi geldi sanki. Bakalım bundan sonraki süreçte nasıl olacak? Sizlere nasıl görüntüler ulaştıracağız? Kahramanmaraş'tan bizimle birlikte gelen gazetecilere soracağız sorularımızı. Ee, Hatay'daki son durum hala aynı gibi. Hala aynı gibi.
Mehmet, kızıyordum ben, hatırlıyor musun? Bu ünlüler niye e, Hatay, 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 Hatay diye bağırıyor diye. Ya gerçekten çok yıkılmış ya. Çok, çok, çok yıkılmış. Belki e, hani bizim <laughs> gördüğümüz, bizi getirdikleri yer belki çok yıkılmıştır, bilemiyorum. Ancak çok yıkılmış ya. Ben kızıyordum ünlülere, diyordum lan diyordum Maraş'ta oldu deprem. Deprem Maraş'ta oldu. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş. Kahramanmaraş bu depremden en çok etkilenen yer. İkinci yer diye sürekli olarak bizlere söyleniyordu. İkinci yer. Depremden en çok etkilenen ikinci yer deniyordu. Ben inanamıyordum. Yani bir şehir milliyetçisi olarak, şehirde ekmek kazanan, ekmek yiyen o şehrin bir evladı olarak inanamıyordum. Çünkü o kadar yakınımız, o kadar dostumuz gitti ki bu depremde. Gerçekten çok büyük yıkılmış Hatay. Toplamak çok zor.
Sayın Bakanlar gelip gidiyorlar arkadaşlar. Daha geçen hafta Kültür Turizm Bakanı, Tarım Bakanı ve e, şey e, Bakanı geldi. E, Çevre Şehircilik Bakanı. Niçin geldikleri, geliyorlar gidiyorlar. Ben bunu Adalet Kalkınma Partisi milletvekilinin Ankara'daki ofisinde iki partilinin kavgasına şahit oldum. Ya diyorlar ki kardeşim bakanları sağlam alanlara götürüyorsunuz. Bakanları bari yıkılan yerlere götürün. Bakanlar geliyorlar, yıkıntı yerlere gelmiyorlar arkadaşlar. Buyurun, ben önünüzde şahidim. Beni alsınlar, sorgulasınlar. Bakanlar buraya geldiler mi? Burayı gördüler mi?
Şu an ayağa kalkan bina var mı? Yapmaya başladılar mı efendim?
Yok. İşte bak diyorum ki hayır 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 bakın.
Antalya'nın hiçbir yerinde yani
Şimdi bak şu bina yıkılması gerekiyor. Yıkıldı mı? Yıkılmadı. Bakın şu bina yıkılması gerekiyor. Yıkıldı mı? Daha bunlar ki bakın karşıdaki yıkılması yıkıldı mı? Daha binlerce. Bak şu sadece
altı Şubat altı Şubat'ta yıkılıp da enkaz duran var mı hala? O binalar var mı yani? Kaldırılmayan bina var mı hala?
işte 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 bütün bunlar hepsi altı Şubat'ın yıktığı yerler bunlar.
Yani ama enkaz olarak duruyor daha diyoruz yani.
Evet duruyor, hepsi duruyor. Yani Yapılan çalışmalar noktasında sağlıklı bilgi paylaşılmıyor. Şimdi devlet şeffaf olması lazım. Ne yapıldığını anlatılması lazım. Ama yok. Net bir açıklama yok. Nereye gideceğini bir <laughs> çıkartıyoruz. Yoksa kimse burada neler vardı?
Yanımızda Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekili Ali Eskelen var.
Artık birçoğunu yıkmışlar. Ağır hasarlı binalardı. Bizim Binevler bölgesi gibi apartmanların bulunduğu bir apartmanlar bölgesi. Ee, oradaki yıkımı da hasarı da gördük. Şimdi de eski Antakya'dayız. Tarihi yerleri de yerle bir olmuş neredeyse. Şu anda da o bölgedeyiz. Senin söylediğin doğru. Bizim altı ay önceki durumumuz e, Hatay'da onu yaşadık. Aslında biraz dejavu yaşadık biz.
Aynen.
Hatay'a geldik.
yirmiye yakın konteyner kent gördük.
Evet. Yani konteyner kentlerin fazla oluş sebebi de işte az önce Defne'de gördüğümüz ağır hasarlı binalar da e, Kahramanmaraş'ta aynı. Deprem illerinin yaşadığı sıkıntılar hep aynı. Hani bir yerlerde inşaatlar yapılıyor ama bunlar nasıl verilecek, nasıl olacak?
Niye yapılıyor?
İnsanlara bu söylenmeyince, e, daha doğrusu ezbere bir şeyler yapılıyor. Bunlara bu söylenmeyince de nasıl olacak telaşına düşüyor insanlar. Bu giderilirse bakanlık mesela <clears throat> Kahramanmaraş'ta da yaptığı inşaatlarda kura çekimini bence aslında birçok insan da rahatlayacak.
on yıl sonra da yapılsa geleceği bilir insan.
Kesinlikle en azından kafayı oraya yormayacak. Yani tamam bu yapılacak, yapıldığında da işte buraya bu şuradaki daireye de ben taşınacağım diyecek. Hatay'da da aynı sorun var.
Evet.
İnsanlarla konuştuğumuzda tamam diyor, bir yere bir şeyleri yapıyorlar ama kime verecekler, nasıl verecekler bunu bilmiyoruz. Bu belirsizliğin giderilmesi gerek.
Habernik Niyazi Kara ağabeyimiz var. Niyazi abi, Hatay'a geldik bugün birlikte.
Evet.
Neler yapıyoruz abi?
Evet.
Düşüncelerini alabilir miyiz?
Zekeriya Bey, bugün biz Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti olarak e, bazı basın mensuplarımızı gruplar halinde e, önce Antalya'ya, Hatay'a getireceğiz. Sonra Adıyaman ve Malatya'ya da götüreceğiz. Bir bakalım dedik. Yani Hatay'da durum nedir, Kahramanmaraş'ta durum nedir, çalışmalar nasıl gidiyor, bizde mi iyi gidiyor, burada mı iyi gidiyor, buradaki enkaz kalktı mı, oradaki kalktı mı, ya bir görelim, yerinde görelim diye geldik. E, bugün geldik, gördük ki Kahramanmaraş deprem Kahramanmaraş'ta olmuş ama esas büyük yıkım e, Hatay'da olmuş. Hatay'ın Asi Nehri'nin etrafı, Valilik etrafı, Büyükşehir Belediyesi etrafı ve Hatay, Antakya'nın e, eski Antakya dediğimiz tarihi mekanların hepsi yok olmuş. Ve yıkılmış. Kimisi işte harabe şekilde duruyor, yıkılacak. Enkazları kaldırmamış. Yine arka taraflara baktığımız zaman e, Defne ilçesinin e, Armutlu ve Elektrikli mahallesinde hiç bina kalmamış. Hep büyük yıkım olmuş ve ağır hasarlı binalar da bekliyor orada yıkılacak olan. E, çok ciddi bir yıkım var burada. Yine Kahramanmaraş, bizim Kahramanmaraş bölgemizde Dulkadiroğlu'nda çok yıkım var ama on iki Şubat'ta o kadar yok. Burası gerçekten çok büyük yıkım olmuş. Hasar çok büyük burada. Biz diyelim ki bir beş yılda toparlanacaksak Hatay belki on yılda toparlanamaz.
Evet.
Onu gördük yani.
Ya ben az önce şöyle bir şey dedim Ali abiyle röportajımda. Ben dedim e, buraya ilk girdiğim anda dedim bundan altı ay öncesini gördüm Maraş'taki.
Evet.
Bu e, ilk gördüğündeki hissettiğin düşünce neydi abi?
Yani aynı şekilde aynı şekilde düşünüyorum. Maraş daha iyi toparlanmış. En azından merkez toparlandığı bir şey var. Ama burada merkez hala duruyor. Eski tarihi mekanlar falan hiçbiri kalmamış yani. Ee, inşallah toparlanır diyoruz.
Evet, yanımızda Memleket kırk altı sahibi Bilal Evren ağabeyimiz var. Abi, Hatay'a birlikte geldik. Birlikte yaşadık şu havayı. Sen neler düşünüyorsun?
Ben e, altı Şubat'ta yaşanan depremin travmasını bugün gördüğüm Hatay'da da aynısını yaşamış durumdayım. Çünkü hiçbir e, bina, daha doğrusu yıkılmamış, ağır hasarlı binalar duruyor. Harfiyatlar kaldırılmamış. Yani Hatay e, ya yerle bir olmuş sanki, hiçbir çalışma yok gibi. üç ay önce de bir Hatay'a gelmiştim. Çalışma var mı diye. Yine çalışma yoktu. Az bir çalışma gördüm ama çok yetersiz Hatay için.
Yanımızda Maraş Aktüel sahibi Sibel Atıcı Hanım var. Ee, Sibel Hanım, bugün Hatay'a geldik ve buradaki durumu yerinde gördük. Deprem üzerinden de on bir ay geçti. on bir aylık süreç içerisinde Kahramanmaraş ve Hatay'ı nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu geziyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, e, biz Kahramanmaraş'ta Hatay'ı görmediğimiz için yıkımların çok fazla olduğunu, kentin yok olduğunu düşünmüştük ki e, şehir merkezi için bunu ifade etmek de e, yanlış olmaz. Ancak Hatay'da tamamen Hatay yok olmuş. Buradaki görüştüğümüz arkadaşlar da zaten deprem Kahramanmaraş'ta oldu ama yıkılan Hatay oldu diye ifade ediyorlar.
Evet, yanımızda Güncel kırk altı sitesi sahibi Ersoy Sevinç var. Ersoy abi, bugün seninle birlikte Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti olarak Hatay'a geldik. Kahramanmaraş'ta depremi hep birlikte yaşadık. Hep birlikte sonrasında yaşadık. Şimdi Hatay'ı nasıl buldun? Ne düşünüyorsun?
Tabii Kahramanmaraş merkez üssü deyince ilk anlarda tabii buraları görmediğimiz için en büyük yıkımın bizde olduğunu düşünüyorduk. Tabii bugün Antakya'ya, Hatay'a geldik, düzelteyim. Hatay'daki yıkımı görünce gerçekten çok çok daha büyük bizlerden. Bir de ilginç tarafı şudur ki çalışmalar da biraz daha geriden takip ediyorlar bizi. Bölgeleme çalışmalarını devam ettiriyorlar. Kahramanmaraş'ta bildiğim kadarıyla tamamlandı bu çalışmalar. Yıkılmayan birçok bina var. Her yerde enkazla karşılaşabiliyorsun. Ağır hasarlı veya orta hasarlı binalar. Şehir biraz daha hayalet şehri andırıyor. Kahramanmaraş'ta şu artı var. on iki Şubat bölgesinin belli kısımlarına gittiğinizde hiç depremin izlerini görmüyorsunuz. Yani normal yaşantının devam ettiğini görüyorsunuz. Ancak bu burada şehrin birçok yerini birlikte gezdik. Her yerde depremin izleri hala sıcak bir şekilde gözümüze çarpıyor.
Evet. Peki abi, buradaki inşaatların ilerleme süreci hakkında ne diyorsun? Yani şöyle, ben ilk girdiğimde şöyle bir düşüncede bulundum. Ya dedim, biz dedim altı ay öncesini yaşadım şurada dedim ben ya. altı ay öncesini.
Yani yaklaşık şöyle, daha yıkılmayan binalar var demiştim. Ee, şu an bile gözümüzle baktığımızda birçok binanın görüyorsunuz yıkılmayan durumunu bilemiyoruz. Tabii ki şu herhalde orta hasarlı mı ağır hasarlı mı çözemiyoruz ama sonuçta bu şekilde çok bina var şehirde.
Evet.
Bunların yıkılıp temizlenip yeniden
Olduğunu e, sizlerin bildiği gibi herkes de tüm Türkiye aslında biliyor. Merkez üssü Kahramanmaraş olmasına rağmen en büyük yıkım tabii ki Hatay'da yaşanmış. Bugün bir kez daha hep birlikte bunu gözlerimizle gördük. Tabii Kahramanmaraş'la Hatay'ı kıyaslamak ne kadar doğru olur onu da bilmiyorum. Çünkü Hatay'da yıkılan alan çok büyük bir alan. Ee, Kahramanmaraş'ta yapılan çalışmalara baktığınız zaman şehir merkezinde artık inşaat çalışmaları da e, başladı. E, bir yıl içerisinde de bunların aslında tamamlanacağı söyleniyor. Fakat Hatay'da hala e, yıkılması gereken, işte yıkılmış molozunun kaldırılması gereken e, bir sürü yer var.
Hani şöyle söyleyeyim, Maraş beş yılda ayağa kalkarsa Hatay yirmi yılda ayağa kalkar herhalde. Ee, bugün gördüğümüz buydu. Tabi orada gazeteciler cemiyetini de ziyaret ettik. Siz de gördünüz, oradaki cemiyet binası ağır hasarlı bir hale gelmiş. Başkan da bizi gezdirdi. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz buradan. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah öbür gezimizde tekrar bir araya geliriz, buluşuruz. Malatya'yı Adıyaman'da bir